Hepinize merhaba arkadaşlar. F N F'nin gizemlerine hoş geldiniz. Garcello Boyfriend'in babası mı? Bu videoyu izleyerek göreceğiz. Boyfriend burada ağlıyor. Şimdi arkadaşlar söylüyorum. Bu videoda başkası ya tanımadığımız biri sizin kafanızı okşar mıydı? Bunu lütfen yorumlara yazın. Ben çok merak ettim. Acaba Garcello boyfriend'in babası mıydı? Tamam. Belki merak ediyorsunuzdur ama ben boyfriend'in babasını ve annesini çok merak ediyorum acaba. Acaba nasıl? Oyun bunu henüz daha açık, açıklamadı. <clears throat> Çünkü oyun belki bunu hiç açıklamayacak. Ha bu arada Pico onun aslında arkadaşıydı. Ya da kankasıydı. İşte bay bay ya. Bir şey beceremiyorum.